fayda var. Senin de dediğin gibi çünkü bazen teizm açısından, yani ateistlere bir eleştiri olarak hangisi üzerine? Ateistlerin psikolojik olarak anlamlı olamaz mı hayatı? Ateistler hayatına psikolojik anlam bulamaz mı? Yani böyle depresif bir hayat yaşamak zorundalar mı? Anlamsız bir hayat yaşamak, karanlık, kasvetli bir hayat yaşamak zorundalar mı? Psikolojik anlam. İki, betimleyici anlam. Varoluşlarını açıklayamazlar. Bu mu?
Hı hı.
Üç, normatif anlam. Hayatlarını nasıl yaşayacaklarına dair, nasıl daha anlamlı olacağına dair bir cevapları olamaz mı?
İkinciyi kastediyorlar bence çoğunlukla hâlâ.
Şimdi
Bana
bilemiyorum. Bilemiyorum. İşte sormak lazım. Yani bu tartışmalar sırasında sormak lazım. Hangisini kastediyorsun diye. Çünkü ben psikolojik şeyi de görüyorum. Neden intihar etmiyorsun diye soruyorlar ya.
Hı hı.
Bak bu psikolojikle alakalı. Bu psikolojik anlamla alakalı.
Hı hı hı.
Yani boş senin hayatın. Yani senin gözünden. Hayat boş olmalı hatta senin gözünden diyorlar.
Hı hı.
Senin gözünden yani sen depresif böyle bir karamsar, kasvetli bir varoluş yaşamalısın madem Tanrı'ya inanmıyorsun. Bu psikolojik anlam aslında. Ki çok çok yanlış tabii ki ya.
Hı hı.
Psikolojik anlamı yani insan çok farklı yerlerde bulabilir. Ne var yani? Konuşacağız. Normatif anlam konusunda o zaman şeyi söyleyeyim. Yani hayatı yaşamaya değer kılan nedir?
Hı hı.
Yani benim psikolojik anlamımdan bağımsız olarak. Hayatı yaşamaya değer kılan bir şey var mı? Ya da burada işte klasik yanıtlardan bir tanesi doğaüstücü dediğimiz yanıt. Tanrı, ruh gibi kavramlar üzerinden. Neden? Mesela Tanrı hayatı yaşamaya değer kılar. Anlamlı hayat yaşayabilmek için ya da daha anlamlı olabilmesi için hayatın Tanrı'yla belli bir bağ kurman gerekir diyorlar. Örnek. Neden? Çünkü işte Tanrı amaç verir insana. Yani Tanrı'nın bizi yaratma amacına uygun yaşamak hayatımızı anlamlı kılar gibi.
Hı hı.
Bu Tanrı'nın bizi yaratma amacı bizim hayatımızı ama o amaca uygun yaşarsan anlamlı olacak hayat sadece. Tanrı'nın bizi yaratma amacına uygun yaşayan hayattır, yaşanan hayattır anlamlı hayat dediğimizde o zaman tabii bazı sorular sorulabilir. Bunları ahlak konusunda tartıştığımız için çok fazla girmeyeceğim. Benzer itirazlar buraya getirilebilir. Hani Tanrı'nın bana adadığı amaç neden benim amacım olsun diye sorabiliriz.
Hı hı.
Burada geçen konuştuğumuzda, ahlak konusunda konuştuğumuzda iki bölüm önce önsel yükümlülük itirazından bahsetmiştik. Merak edenler oraya dönüp bakabilirler. Önsel yükümlülük, yani Tanrı'nın bana bir amaç atfetmesi neden benim amacım olsun? Yani sırf Tanrı bunu atfetti diye bana. Mesela ben dünyaya çocuk getirsem neden işte tarlada çalışsın diye. Şimdi çocuğun dünyaya gelme amacı var. Ben yaptım onu. Tamam, ben sıfırdan yaratmadım ama ben dünyaya getirdim. Belli bir amaçla dünyaya geldi. Ya da ben Diyelim ki laboratuvarda ürettim ya. Ne bileyim, ileride teknoloji çok ilerledi. Laboratuvarda ürettim ben bir insan diyelim ki. Genlerinden, menlerinden falan. Ve ne amaçla ürettim? Tarlada çalışsın diye. Şimdi tarlada çalışırsa hayatı anlamlı olur mu diyeceğiz. Sırf ben onu o yüzden dünyaya getirdim diye.
Hı hı.
Yani dışarıdan atfedilen amaç pek tutmuyor bizde. Çünkü biz özgür irademizle ya da neyse, ben girmeyeceğim özgür irade mevzusuna. Yani biz irademizle diyelim. Seçebiliyoruz, kendi sorgulayabiliyoruz anlamı, hayatımızın amacını. Bize ben seni bu yüzden dünyaya getirdim, o halde senin hayatını anlamlı kılacak olan bu amaca göre yaşamaktır iddiası çok temellendirilmiş bir iddia değil. Ama bunu şöyle diyebilirler. Ama Tanrı özel bir durumda tabii ki burada. Yani Tanrı ama sana bir şey atfettiyse, bir amaç atfettiyse senin gerçekten de hayatını anlamlı kılan o amaca uygun yaşamaktır. Burada da yine ahlakla alakalı itirazlar buraya da getirilebilir. Ahlak konusundaki itirazlar Tanrı'ya. Burada da getirilebilir. Yani mesela işte Tanrı niye bana o amacı verdi? O amaç iyi olduğu için mi?
Hı hı.
Yoksa sırf Tanrı bana o amacı atfettiği için mi benim için o amaç iyi? Yani hayatımı anlamlı kılar anlamında iyi. Yani zaten benim hayatımı anlamlı kılacak bir amaçtı da o yüzden mi Tanrı onu bana verdi? Yoksa o Tanrı bu amacı verdiği için mi o benim hayatımı anlamlı kılıyor?
Hı hı.
Burada da yine aynı Euthyphro ikilemine benzer bir şekilde şöyle diyebiliriz. Eğer o amaç mesela ne bileyim insanlara yardım etmek, dünyaya değer katmak gibi bir şeyse, eğer bu adaletsizliklerle mücadele etmek gibi bir amaçsa, hani Tanrı'nın bize verdiği amaç, Tanrı'nın bizim için öngördüğü amaç, Tanrı olmasaydı da bu amaç yine değerli olacaktı herhalde ki Tanrı bu amacı seçti bizim için. O zaman Tanrı olmasaydı da hayatımız yine iyi bir amaca hizmet edebilir ve bu anlamda anlamlı olabilir gibi duruyor.
Hı hı.